Hepinize merhaba arkadaşlar. Hmm. Bugün Doktor Dream. Hmm. Evet arkadaşlar böyle videoların yansın istiyorsanız kanalıma abone olun. Doktor Dream kimin sürekli biliyorsunuz da Doktor Dream ki biliyordum biraz. Ekran ben. Ekran görmüyor mu? لا فمونا دا كداه ونا دا كداه Hepinizi toplasa kaç adam eder iki Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Hadi biraz sus, nereye kadar Sen de her söz, yatsıya kadar Nereden çıktın bro, kimse bilmiyor Sahte o tapun, inşaatta topun Paris Aşkın rap ve platonik yok yerime varis <laughs> Rapimi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir denesen ah Ama bak ben acımam ah <laughs> bak hadi bu da bir parodi yalana dolana pes Orada burada rap ede bu kadar kendinin <laughs> önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rapimi kaldı ki priminiz Lafım ona da Kaç adam eder, kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 la, la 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 Beni duyunca hemen kulağına La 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 la, la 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 Rap'i duyunca hemen Tıkar. Bakın diyorlar rap'e balon hey. Biçeriz popuna don hey. Bizimki listede en önde duruyor patlar elinde popun <laughs> Bu onun gibi değişen o kodumunun Konumunun Rap geliyor panik olun Rap vuruyor ayık olun. Ağrıçtan işte, kazelim havalı chest Bizde posta hızlı havalı fast pay Best day hey. hey. işimiz adımız rest pay hey. Kafamız minimum stress day hey. Oturur yazarız best day hey. hey, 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 hey. Çoluğuna -tol, bak hadi bu da bir para Varsa kaç adam eder ki, kimisi sever Kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider Buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, kimisi sever Kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 Beni duyunca hemen kulağına tıka La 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 Rap'i duyunca hemen kulu Evet şimdi ilk şeyimizi geçtik. lafım ona da gider buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, kimisi sever Kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Kardeş biraz sus Nereye kadar Sen de her söz Yatsıya kadar Nereden çıktın bro Kimse bilmiyor Sahte o tapun İnşaatta topun, topun. Yoktun burada var Sanki bura Paris Aşkım rap ve platonik Yok yerime varis <laughs> Rapimi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir dene sen ah ama bak ben acımam Soluna bak hadi bu da bir parodi yalan al pes Orada burada herife de bu kadar kendinin önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz rap'e kaldı ki priminiz Lafım ona da gider buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder Kimisi sever kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider cehennemin dibine gider La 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 Beni duyunca hemen kulağını tıka La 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 duyunca hemen kulağını tıka Bakın diyorlar rap'e balon Bir çeriz popuna don Bizimki listede en önde duruyor patlar elinde popun Bu kalem onun gibi değişen o kodum onun Konum onun rap geliyor panik olun Rap vuruyor ayık olun Ağır işten gazeli mavalı kes Bizde posta hızlı Oturur yazarız desteği Çoluğuna bak hadi Bu da bir parodi yalan doluna pes Orada, Burada burada Röpe de bak adım Kendinin önünü kes Kafamın <laughs> etini yediniz Yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Röpe mi kaldı ki filminiz. Lafım ona da gider Buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Ki ki kimisi sever Kimisi yerer Hadi bu yol buradan Cehennemin dibine gider Lafım ona da gider ona da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder ki, ki, kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 Beni duyunca hemen kulağına tıka La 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 duyunca hemen kulağına tıka Evet arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de alttan ufak bir yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar doktor dönmek videolarının gelmesini istiyorsanız 5 like atın arkadaşlar. Sadece 5 like. Bu kadar yani. Eğer 5 like gelirse <laughs> ne çeksem Eğer bu videoya 5 saat gelirse asfalt boyu arabaları sonlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepinize tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.